Evet gençler, bugün kovalent bileşiklerin Lewis yapısıyla devam ediyoruz. Şimdi H iki molekülümüze bakalım. Her bir hidrojenin üzerinde birer tane elektron olduğu için kovalent bağlı bileşiklerin özelliği neydi? Elektron ortaklaşması. Bu iki elektron tek bir bağ yapar. Bu şekilde de gösterilebilir ya da şu şekilde de gösterilebilir ya da direkt daha böyle küçük bir çizgi şeklinde de gösterebiliyoruz. Şimdi gelelim O iki molekülüne. Her bir oksijenin üzerine sayarsak iki, dört, altı tane elektron var. Fakat biz ne öğrenmiştik? Sadece tekli olan elektronlar bağ yapımına katılıyordu. Her bir oksijenin üzerinde bir, iki tane elektron olduğu için ne yapıyoruz? Bağa katılacak olan elektronlarımızı ortaya aldığımız zaman ikili bağ yapıyor. Yani oksijen molekülü ikili bağ yapar. Ya bu şekilde gösterilir ya da nokta yapısı şeklinde gösterilmek istenirse ikinci şekilde gösterebiliyoruz. Azotu da öğrenmiştik. bir, iki, üç tane tekli elektronumuz var. O zaman azot azot arasında üçlü bağ oluyor. Sağında ve solunda bu bağa katılmayan elektronlar birbirinden maksimum uzaklıkta durabilecek şekilde diziliyor. Bu şekilde ya da sondaki gibi nokta şeklinde gösterimini yapabiliyoruz. Gelelim klora. Klor bir yedi A grubu yani halojen. O yüzden sadece birer tane elektronları tekli. Bu yüzden iki klor arasında tekli bağ ya da diğer gösterim şekli de noktalı şekilde yandaki gibi oluyor diyoruz. Şimdi gelelim berilyuma. Şimdi çocuklar berilyumda değerlik elektronu iki olduğu için iki bağ. Niye? iki tane tek elektron olduğu için. Hidrojen ise bir bağ yapıyor. Şimdi bakın dikkat ederseniz berilyum iki bağ yapacağı için bir elektronu burada, bir elektronu da burada. Hidrojen de kendi elektronunu alıp bir sağ, bir sol olmak üzere iki tane bağ yapıyor. Gösterim şekli bu şekilde de olabilir ya da noktalı versiyonuna bakarsak bu şekilde de gösterebiliriz. Mesela B H üç. Bor, dikkat ederseniz üç tane tekli var. üç tane de hidrojenin birer tane olduğu için dikkat ederseniz B H üç molekülü de bu şekilde ya da nokta gösterimlerine bakarsak bu şekilde gösterebiliriz. Karbonda dört tane tekli elektron var çünkü dört A grubunda, hidrojende de bir tane var. Bizim dört tane hidrojene ihtiyacımız olduğu için C H dört yapımız bu şekilde oluyor ya da noktalı gösterim olarak bakarsak da bu şekilde gösterimini yapabiliriz diyoruz. Evet, geldik amonya. Şimdi çocuklar azot üç bağ yapar dedik. bir, iki, üç. üç tane de hidrojenimiz birer tane bağ yapacak. Ne yaptık? üç tane hidrojeni dikkat ederseniz azota yerleştirdik. Fakat azotun üzerinde bağ katılmayan bir elektron çifti olduğu için ne yaptım? Molekül tam olarak böyle, yani şu şekilde bir Pozisyonunda gelmedi. Mesela B H üç molekülü nasıldı? Bor burada, hidrojenler burada şeklinde idi. Fakat bunda N H üç molekülünde öyle değil. Niye? Üstünde bağ katılmayan elektron çifti var. Bu yüzden şeklimiz biraz daha aşağı doğru. Bunu ileride molekül geometrisini işlerken göreceğiz. Şimdi ya böyle gösterebiliyoruz ya da nokta şeklinde yan taraftaki gösterimini yapabiliyoruz. Hidrojen florür. Hidrojende bir tane değerlik elektronu var. Florda yedi ama tekli olan bir tane olduğu için hidrojen florunun gösterimi ya bu şekilde ya da yandaki gibi olabiliyor. Geldik karbondioksite. Karbon dört bağ yapıyor değerlik elektronundan dolayı dört tane tekli. Oksijen de iki tane tek elektrona sahip olduğu için iki bağ yapıyor. Karbondioksitin de molekül şekli böyle ya da noktalı gösterime bakarsak da yandaki gibi oluyor diyoruz. Evet, geldik hidrojen siyanüre. Hocam bir, iki, üç tane element var. Tek tek inceleyelim. Hidrojenin değerlik elektron sayısı bir, bir tane bağ. Karbon dört tane bağ, azot üç tane bağ. Şimdi en fazla bağ yapan arkadaş karbon olduğu için merkeze karbonu alıyorum. Karbon dört bağ yapacak. Hidrojene bir lazımdı, azota ise üç lazımdı. Karbonla azot arasında üç bağ, karbonla hidrojen arasında bir bağ. Azotun üzerinde bakın şurada bağ katılmayan, bağ yapmayan elektron çiftlerinde sağ tarafa doğru yazıyorum. Noktalı gösterimi de bu şekilde oluyor. Gene üç farklı atomdan oluşan bir molekülümüz nedir bu? Metil alkol ya da metanol dediğimiz kısım. Organiğin ilerleyen kısımlarında göreceğiz. Şimdi karbonum var, dört tane hidrojenim var, bir tane oksijenim var. Fakat burada bir O H yapısı görüyoruz çocuklar. Bunu ayıramazsınız. Bu alkol olduğunu belirtiyor. İlk öncelikle karbona üç tane hidrojen, sonra da bir tane O H bağlayacağız. Şimdi karbonu merkeze aldım. En fazla bağ yapan karbonu. üç tane hidrojeni gördüğünüz üzere bağladım. Sonradan O H kısmını, yani oksijenle hidrojen kısmını yerleştiriyorum ve molekül geometrimi bu şekilde sonlandırıyorum. Gelelim P C L üçe. Fosfor beş A grubunda olduğu için azot gibi dikkat ederseniz üç tane tek elektronu var, yani üç bağ yapacak. Her bir klorda birer bağ yapabildiği için üstündeki elektronları yazmayı unutmuyorum. Klorları aşağı yazdım. Fosforun üzerinde de bağ katılmayan elektron çiftini yazdığım için aşağı doğru ne yaptı? Bir kırılma oldu. Hepsinde aynı sistem çocuklar. Azot olsun, fosfor olsun, üzerinde bağ katılmayan elektron çifti varsa şekildeki gibi biraz daha molekülü aşağıya doğru ittiriyor diyoruz. Evet, şimdi Gelelim bu elektronlar, bağlayıcı elektronlar, bilmem neler, bunlar nelermiş üzerinde hafiften bir konuşalım. Şimdi bir molekülümüz var. Bakıyorum bir X, bir Y, iki tane de Z'den oluşuyor. Bakalım hangi elektronlar ne elektronlar. Şimdi çocuklar, bu tarz moleküller verildiği zaman bize hangilerinin bağa katılan elektron olduğu, hangilerinin değerlik elektronu olduğunu ayırmada zorlanıyoruz. Şimdi dikkat ederseniz ilk önce X ile Y arasından başlayalım. Bakın şurada X ile Y arasında iki tane elektron var. Bir tane Y'den tekli, bir tane de X'ten tekli geleceği için X'in otomatik olarak değerlik elektron sayısı bir olmak zorunda. Yani X bir A grubunda diyebiliyoruz. Şimdi Y'ye bakalım. Bakın. Üstünde bir kere ortaklaşmamış bir elektron çifti var. Bir saniye şuradan bir renk değişimi yapayım Y için. Yani bir mavi alayım. Bakın. Şimdi buradan bir tane elektronum geldi. Şurada hiç bağ katılmayan iki elektronum var. Y ile Z arasında da dikkat ederseniz şurada bir bağ var. Bundan dolayı bir tane de elektronu buradan aldım. bir, üç, dört. Bir de aşağıda Z atomuyla da ilgili bir tane daha bağ yapmış gördüğüm üzere. Bir tane de Z'den dolayı aldığım zaman beş tane değerlik elektron oluyor. beş tane değerlik elektron olduğu için de beş A grubundadır diyoruz. Şimdi Z'lere bakarsak şurada çok güzel koyu yeşille çizilmiş. Direkt üstünden sayabiliriz. Bir tane bağdan diğer zaten elektronları çift gördüğümüz üzere üç tane çiftimiz var. Bir tane de tekimiz olduğu için yedi A grubu diyoruz. Şimdi gelelim e, bunlarla ilgili şöyle hafiften ben bir temizleme yapayım şuraları. Evet. Şimdi gelelim olayımıza. Şimdi çocuklar, bağlayıcı elektron ne demek? Elementlerin ya da atomların arasındaki olanları saymam lazım. Bakalım. Şurası birinci, şurası ikinci, şurası da üçüncü. Yani üç çift, diğer adıyla altı tane elektron var. Bunlara bağlayıcı elektron çifti ya da bağlayıcı elektron diyoruz. Gelelim bağa katılmayanlara. Bağa katılmayanları da maviyle gösterelim. Şimdi bağa katılmayan Y'nin üzerinde iki tane var. Z'nin üzerinde bir, iki, üç. üç çift de bundan var. Ne oldu? iki, dört, altı, sekiz. Tekrar Z'ye dönüyorum. on, on iki. Şurada bir elektronu kaçırmışım kırmızıyla yazarken on dört. Yani on dört tane elektron ya da diğer adıyla yedi çift bağa katılmayan elektronumuz var diyoruz. Neyse, şimdilik görmemize çok gerek yok. Bunu ilerleyen zamanlarda görürüz. Şimdi geldik Hidrojen florüre. Şimdi bunlar kovalent bağlı bileşikler olduğu için aslında kendilerini ortaklaşa kullanarak ana tema olarak ya dublete ya da oktete tamamlamak istiyorlar. Bakın flordaki bir elektronu alıyor hidrojen, kendi bir elektronuyla ne yapıyor? Burada bir ortak kullanıma giriyor. İki tane elektron olduğu için üstünde kendini dublete tamamlıyor. Flor ise iki, dört, altı, bir de bağdaki iki elektronu ortak kullanarak kendini sekize, diğer adıyla oktete tamamlıyor diyoruz. Evet, burada bir istisnamız var çocuklar. Berilyum ve bor elementlerinden biri iki A, biri üç A'da bulunmasına rağmen iyonik bağlı bileşik oluşturmaz. İkisi de koordine kovalent bağ hariç oktetlerini tamamlayamaz. Koordine kovalent bağının içerisinde müfredatta çok fazla olmadığı için girmek istemiyoruz. Her zaman oktetini ya da dubletini tamamlayacak diye bir kaidemiz yok. Bu yüzden bu örneği vermek istedim. Oktetini tamamlayan element, tamamlayamayan, çok özür dilerim, elementin oktet boşluğu vardır. Mesela berilyuma baktığınız zaman dikkat ederseniz ne oluyor? iki buradan, iki buradan, dört tane. E ya biz kendimizi ikiye ya da sekize tamamlayacaktık. E, berilyum dört olduğu için berilyumda ne oldu? Bir boşluk oluştu. Aynı şekilde bora bakalım. iki, dört, altı. Bunda da ne var çocuklar? altı tane olduğu için sekize gene tamamlayamadık kendimizi. Bunda da oktet boşluğu var diyoruz. Evet gençler, bugünlük bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere.